Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün ENHYPEN'ın Sweet Venom Official Teaser'ın ikincisini izliyoruz. Dilerseniz geçelim, izleyelim. Daha fazla ENHYPEN hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Evet. Oo. Bize ne bekliyor? Hmm. Wow. Oğlum, <laughs> oğlum bütün hype'ı bildin. Ne bu, Michael Jackson mı oluyoruz komple kanka? Michael Jackson labels. Wow. Etrafta insanların böyle olması çok hoş bu arada. Çok böyle hani nasıl desem mekan takılmalık yerler falan havasının ortasında dans etmeleri. Pantolonlara, çoraplara falan baksana. Wow. Çok iyi he. Oo. Wow. Oğlum açılar çok iyi değil mi? <laughs> What? Bu Heeseung'un notası değil mi? Fena iyi. Wow. Fena ha. Wow. Allah'ım. Genellikle böyle biraz daha <clears throat> farklı giyiniyorlar ya. Biraz daha böyle klasik olması farklı geldi ama hoşuma da gitti. ENHYPEN zaten denemediği bir şey yok. Olmaz iyiydi ya. Wow. Neyse abi, videonun son diyelim. Daha fazla ENHYPEN hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere diyorum. Bye. Bye.